Sefahatten kurtulmak niyet meselesidir. Uğraşma meselesi değildir. Evvela ciddi bir niyet, ciddi bir niyet. Tövbe istiğfar, sefahatten kurtulmanın çaresi ilim değildir. İlmin yeri başkadır, ahlakın yeri başkadır. Sefahatten kurtulmanın çaresi evvela bir niyet etmektir. Allah'ım ben niyet ettim, bu yanlışları terk edeceğim. Ama biliyorsun ki ben acizim. Sen bana kuvvet ver. Sen bana yardım et. Bu yanlışlara bir daha düşmeyeyim. Allah'tan yardım isteyerek, çünkü bütün iyilikler Allah'tan gelir. Sana yardım eder ve sen de o işleri, o yanlışları bırakırsın. Yani Risale ile uğraşmayan çok insanlar var ki hakikaten edep, erkan, usul bilerek inkişaf etmişlerdir. Yani inkişafın tamamı Risale-i Nur'a bağlı değil ki. İslam çok geniş bir daire. Tasavvufta var, ilimde var, her yerde var. İnkişaf mümkün. Çare ilk, ilk yapacak şey istiğfar, niyet. Niyetini değiştirmek. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Seni altın iken kömür yapar, kömür iken elmas yapar. O halde evvela Risale-i Nur'a başlamadan, yani terbiye, nefsini terbiye etmek için Risale-i Nur'a başlamadan, bilmem ne yapmadan niyetini tasih etmek lazım. Niyet etmek lazım, niyet. Niyet etmek lazım. Allah rahmet etsin, bir tane Yaşar abimiz vardı. Medresede beraber kalıyorduk. Çok sık olarak bana derdi. Ulan Kürt, senin adam olmaya niyetin yok. Sık sık bana söylerdi. Ulan Kürt, senin adam olmaya niyetin yok. Doğru söylüyor. Evvela adam olmaya niyet etmek lazım. Niyet çok mühimdir. Mahiyet eşyayı tağyir eder. Hayrı şer, şerri hayır eder. Onun için bir adam adam olmak istiyorsa, Risale-i Nur'a uygun bir talebe, üstada uygun bir talebe, Kur'an'a uygun bir talebe olmak istiyorsa, ilk iş niyetini tasih edecek. Bunu olmaya niyet edecek kesin. Ve bunun için de Allah'tan yardım isteyecek. Biz ne yapıyoruz menasikte, hacda? Allah'ım bunları benden kabul et.